Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle geçen videoda biliyorsunuz yine bir kafa tutma yaşandı ama bu sefer artık kışkırtma falan yok. Direkt cezalı yengenizle VS'yi yapıştıracağız. Ben kütüphane oynamayacağım çünkü kütüphanede biliyorsunuz talihsiz olaylar yaşıyoruz. Ama TDM'de ben seni şabalaklayacağım. Ve bu VS bu sefer nasıl olacak biliyor musunuz? Arkadaşlar onar skor olacak. M4, KNT, 10 skorda pompalıda. Hepsini bir maçta yapmaya çalışacağız. Yapamazsak bile 10 skor vurdum mu? Ben mesela M4'te. Direkt KNT'ye geçmek zorundayım. 10 skor vurdum mu? Direkt pompalıya geçmek zorundayım. Yengeniz 10 skor vurdu mu? Geçmek zorunda. Bu şekilde yapacağız. Ve ben sana cezanı istediğim şeyi yapabilirim diye söylemiştim. Kafandan aşağı böyle haşır diye çok güzel bir su devireceğim. Kabul müsün?
Abi adam sesi gelmiyor ya.
Yine bir gaza geldi. Kendine çok güvendi. Ben de dedim ki zorunda da bıraktım. Dedim senin yüzünden videom yok. Bugün onu yapmak zorundasın. Zorla getiriyorum bu arada. Ama olsun. Arkadaşlar şimdiden sizler şöyle bir like'ları patlatın. Sonra yorumlarda buluşalım. Bütün yorumlara bakıp cevap veriyorum biliyorsunuz. Bir de abone olmayanlar varsa şu an abone olursan çok mutlu olurum kankam. Sizleri daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza geçelim.
Hadi.
Böyle arkadaşlar şimdi lobimize döndük. Şimdi ne yapacağız? Hemen gir sen de silahlarına. Hemen silahlarımızı. Şimdi birinci sıramızda ne var? AK var. Şimdi AK'nin yerine ben neyi koyacağım? Hop şöyle bir M24 buraya yerleştirelim hocam. Böyle silahlarımı da dizeyim. Anam anam eksik dizdik. Arkadaşlar hızlıca ben bunları dizip hemen geliyorum. Hazır edeyim bunları.
A few moments later.
Arkadaşlar silah slotlarımızı doldurduk. M4'ümüz, M24'ümüz, burada da pompalımız. M4 ile başlayacağız tabii ki. Hemen biz bir odamızı kuralım. Sonra <laughs> geliyoruz.
Gel hele gel gel.
Arkadaşlar şöyle geçtik VS'mize. İlki M4 olacaktı. 10 skorda silah değişir. Şimdi hızlı hızlı ben bir yengenizi vurayım. Gel buraya kız. Neredesin?
Kayma açık mı kayma?
Gelsene artık ya. Yo şaka.
The blue team has scored for the first time!
Tamam şu bir. Hocam seri seri 10 defa vuruyorum. Daha pompalımız var. Var da var. <coughs> Buz diyarı takmış kör oldum.
Aynen.
Bir o silah niye tekliğe geçmiş? Arkadaşlar şu an üstüme oynanılıyor. Fark ettiniz mi?
Çok da yara.
Allah Allah. Gel bakayım.
Target down!
Arkadaşlar sizlere bir de önerim olacak. Şu an video arası reklam gibi oluyor ama.
Uygun ve güvenilir UC almak için ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sizler de hesap.com.tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde UC alabilirsiniz. UC'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi PUBG Mobile diye bir bölüm var. Buradan PUBG Mobile'i seçtikten sonra PUBG Mobile UC TR bölümü var. Eğer TR hesabıysanız TR olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz PUBG Mobile bölümünden global bölümünü seçip UC'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun UC'lerini görebiliyorsunuz ve bu UC'ler anlık olarak ID'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Tamam, şimdi VS'mize devam edebiliriz. UC'lerinizi güvenilir ve uygun bir şekilde aldığınıza göre. Bir bakayım.
Oo.
O ne?
Vallahi.
Basitsin bu arada.
Çok güzel kazanmış. Lan heveslenmiştim olacağım.
Konuşma. Bu arada büyük ihtimalle hesabıma giren kişiler benim hassasiyetimi bozdular. Gel.
Vallahi benim alakam yok.
Aa, ne oldu?
Vallahi ikimiz de kafaya mı gittik?
Oha!
Ha?
Hile. Hile açmış. Yerinde dururken beni nasıl vurabildi? Arkadaşlar hileyse eğer yazın.
MS'in 200'e çıktı ya.
Yo, short atacağım oraya. Gel. Gel hadi lan. Gel lan. Gel lan. Shorts'a da ekmek çıkardık arkadaşlar. Tam da niye pusarak oynuyorum ki?
Vallahi pusmuyorum, koşuyorum haldır şaldır.
Ben onu anlamadım. Her koşmuyor.
Bak ben de gidiyor bu arada. MS çok kötü.
Ağlama.
Reloading!
Ağlama gayet de emetsizdi yani, normalde.
No mercy!
<laughs> Hadi hızlı oyna. Böyle zevk alamıyorum. Çok yavaş oynuyorsun ve pusuyorsun bu arada. Yanlışlıkla headshot atmıyor mu ya? Beni benden alıyor yemin ederim. Sen nasıl beceriyorsun yanlışlıkla headshot atmayı? O ne? Arkadaşlar ışınlanarak beni vuruyor. Çok saçma değil mi ya?
Evet, MS'in 284 şu an.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada çok pusu için yengenizle bir konuşma yaptım. Kesinlikle gergin değildi. Normalde.
Expired!
Pusmuyorum.
Hayır, sürekli üstüne gidiyorum. Bekliyorum bekliyorum arkada sonradan çıkıyorsun. Çok saçma. Ver yani. Düşmanla oynuyorsak ben de pusayım seni vurayım 7/24.
Vallahi pusmuyorum aşkım ya.
Ya yürü git.
Koşuyor ama biri. Ben kötü bana koşuyor.
He, ağlama. Ağlama Aleyna.
Killed!
Ne oldu? Üstüme oynayınca da mı ölüyormuşsun? Şurada falan bekliyordu. Tam reis, o kadar ciddiye almana gerek yok yani. Altı üstü ben senin kafadan aşağı su yedirteceğim yani. Aha vallahi son bir sayı. Alırsam arkadaşlar direkt M24'e döneceğim.
No mercy!
Tamam. Şimdi kendimi patlatıyorum.
Ben de mi 24'e geçeceğim?
Hayır, sen M4 devam. Kuralları çiğnemek yok. Pompalıya mı geçsem M24? M24 devam edelim ya.
Expired!
Nani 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 nani. Lanet olduğu için AVM de kullanabiliriz.
No mercy!
Yengeniz şu andan itibaren sıfır alamayacak bence. Oha, nasıl yemedin onu? MS'ten.
Tabii canım.
Büyük ihtimalle MS'ten.
Allah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Dead!
Nasıl ya?
Cover me!
Ağlama. Aynen hadi.
Allah.
Bak cezayı düşün, ona göre oyna. Bok gibi oynuyor şu an. Oha, tek yemedin. Değdi değil mi o?
Sen tek yedin.
Ne?
Sen.
M24'ümü alabilirsin bu arada.
Aa dur patlatayım o zaman.
Yok, oynayacaksın.
Clear!
M24 bu saylanmaz bu arada.
Ağlama. Ağlama.
Saylanmaz.
Saylanır. Gayet de saylanır.
Gel hele gel.
Patlatmasaydın, alsaydın direkt M24'ü, bu senin hatan.
Patlatmadım ki.
Enemy down!
Ne?
Aynen. Aynen kardeşim.
Reloading!
Aç kapıyı Aras kargo.
Clear!
Buldum ya.
Cover me!
Arkadaşlar hiçbir şekilde tek yemiyor. Full iki defa vuruyor. Ama sıkıntı yok. Yine de bu VS'yi ben kazanacağım. Bak yine yemedi.
Enemy down!
Şimdi geçti
Ben sen niye hep iki defa vuruyorum?
Reloading!
canlanma süresinin var ya. 3.
O yine. Onu yeseydi çok iyi olacaktı. Bak yine aynı şey yapıyor ya. Kral niye arkada bekliyorsun, izliyorsun, sonra oynuyorsun?
Sana ne lan dallama!
Tamam sen bilirsin. Gel bakayım vurabileceğim bu saatten sonra.
Expired!
O ne lan?
Yok daha göstermem ki, bitti o. Ben seni uyardım bak. İnsan gibi oynuyordum. İnsansı modundan çıkardım beni.
Nice shot! Cover me!
Hoş oluyor mu böyle bekleyerek vurma? Sana yapacağımı biliyorum. Allah'ın cadalozu sana ya.
The blue team is in the lead.
Kendimi patlatayım arkadaşlar. Bir de pompalıyla 10 defa vurayım da rahat. Lan sen bir skor mu olabildin M24'te? Kıyamam. Sen şu an naneyi yediğinin farkındasın değil mi? Allah.
O ne oğlum, o sayılmaz.
Yo, sayılır gayet de. Pompalıyı da vurdum mu? Vurdum. Tek yemedi arkadaşlar. Tava attım. Bence gayet de haklıyım. Bu arada arkadaşlar hala daha izleyip bir like atmadıysanız bir like atarsanız çok mutlu olurum.
Target down!
Kriz avlıyorum ya resmen. Hadi hızlı oyna.
Reloading! Clear! Cover me!
Buraya bot vurup duruyorum ben. Hiç eğlenmiyorum bu arada.
Dead!
Hiç eğlencesi hiç yok ya. Benim oyunda en iyi kullandığım silah ne?
Killing spree for the blue team!
Ha? Ne benim oyunda en iyi kullandığım silah? Ağzından duymak istiyorum, çabuk söyle.
Reloading! Clear!
Söyle.
Enemy down! Cover me!
Arkadaşlar 10'da 10 gelir mi ya pompalıyla?
Expired!
Allah kahretmesin ya. Son 2 dakika bitmeden ben onu doldururum diye düşünüyorum. Orada bekle ama, tamam mı, scope açıp.
Kill!
Tamam mı?
Reloading!
Orada bekle scope açıp. Yok arkadaşlar yok. İyilik de yaramıyor.
Clear!
Hadi hadi devam et, devam et. Hadi. Hadi. Bu maç seni 40 defa vuracağım. Ben istediğim silah oynayabilirim. Bütün silahlarla vurduğum için.
Oğlun artık başardı anne.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki.
Michael O. Jackson oldu. <laughs> Michael O. Jackson oldun. Adamın adını unuttum.
Yapacaksın.
Peki bir şey diyeceğim. Daha KNT'den çıkamadan maçın bitmesi nasıl bir duygu?
Dead!
Çok iyi.
Ah lan, AVM'ye bile dokunmuş. Ellerini nasıl sürersin benim karıma? Bitti arkadaşlar, AVM'mize bak.
The blue team leads with 30 seconds left.
Kirletti AVM'yi. Orada scope aç bekle, tamam mı, az önceki gibi?
Cover me!
Aa, beklemedim ya.
Nice shot!
Boşuna
Tamam beklemedim.
Reloading!
Bekle dedim az önceki gibi.
Cover me!
Hadi gel. Ben yumrukla sen 24'te gel.
Nasıl lan?
Expired!
Dibime kadar gelip beni bloke ettim diyemezsin.
Ağlama, ağlama, ağlayacaksan neden oynuyoruz ki? Abi burada arkadaşlar internetimiz vefat etti galiba.
677 MS diyor.
Oyun kaldıramadı bunu. Dedi ki kardeşim dedi dur dedi. Çok fazla vurdun, çok fazla ağladın. Yeter dedi.
Başka neler dedi?
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Söyle bakayım söyle. De ki tek kral varsa o da Noche'de.
Bir kral varsa o da benim.
Çabuk. Çabuk.
Tek kral varsa o da benim.
Şu an sen cezalısın, farkındasın değil mi?
Aa.
Komik olduğunu falan mı düşünüyorsun? Bu arada arkadaşlar bunu çok içten söylüyorum. Mikrofonumuz tek ters dönmüş. İnşallah sesim kötü gelmiyordur ki gelmiyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu çok samimi söylüyorum. Aşırı basit yengeniz. Gerçekten kendine güvenen varsa yorumlara yazsın. Artık biri gelsin beni VS'de yensin. Nedir? Yerel sohbette yeniyoruz. Burada yeniyoruz. Yani TDM'in tek kralı varsa o da benim. Neyse arkadaşlar bir tık internet sorunumuz vardı. Onu da hallettik. Dediğim gibi basittin. Şimdi üstüne düşen ne biliyor musun? O cezayı yapacaksın.
Tamam bir şartla.
Tamam.
Tamam ben bu cezayı yapacağım.
Şart falan yok. Şart falan yok. Yok.
Tamam bir dakika. Ben bu cezayı yapacağım ama bir şartla.
Yok. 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 Bir dakika.
Yok diye bir şey yok abi.
Cezanı yapıyor musun?
Tamam yapacağım.
Tamam, bana şart diye bir şey koyamazsın. Sen giderini yaptın mı yaptın.
Hayır.
Seni şabalakladım mı şabalakladım.
Ben kütüphane istemiştim ama tamam şöyle yapalım.
Bitti.
Ben bu cezayı çekeyim ama bir tane de kütüphane vs atacağız. Orada da kazanan kaybedeni istediğini yapacak.
Yok. Neyse arkadaşlar video hoşunuza gittiyse tabii ki de değil. Yengenizin cezasını şimdi ben onu kırmayıp onunla bir kütüphane atıp orada da bir tokatlayayım bunu. Onu ama senin kanalına yükleyelim.
Tamam.
Okey.
Tamam.
Bizim kanalımızda sadece TDM olsun artık çünkü kütüphaneden gına geldi. Yengenizi kütüphanede yeni yeni bir hal mu alamadım bir tek. <clears throat> Neyse arkadaşlar o yenildiklerimizin intikamını da o zaman yengenizin kanalında alalım. Şu an sana cezanı yaptırmayacağım. Cezaları toplu yapacaksın. Ekstradan bir tane daha cezan olacak. Ne olacak biliyor musun? Böyle tutacağım, suratına yapıştıracağım. Neyi yapıştıracağımı ben karar veririm.
Tamam lan.
Tamam, anlaştık. O zaman arkadaşlar bir yengenizin cezasını şöyle bir ekrana getirelim. Neymiş arkadaşlar? Noche ile cezalı VS'ye girmeyecekmişsin değil mi? Değil mi? Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Yengeniz cezasını çektiğine göre onun kanalında da attığımız kütüphaneyi ve çektiği diğer cezayı da izlersiniz. Biz şimdi kütüphane VS'sine geçeceğiz. Onun kanalının videosunu da halledeceğiz. Sizlerden ricam, eğer video hoşunuza gittiyse yengenizin böyle kafasında yumurta kırmamı istiyorsanız, yengenizi una bulamamı istiyorsanız, nasıl bir şey yapmamı
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Nasıl bir şey yapmamı istiyorsanız ceza olarak yazarsınız. Bu serinin devamını getiririz. Hatta bunu oyun dışı real hayatta bile yapabiliriz. Real olarak soru cevap yaparız falan filan. Yani önerilerinizi bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.